Önemli sorunlarımızdan biri aslında işsizlik. İzmirli'ye sormuşlar, hanenizde tamamen işsiz olup iş arayan var mı diye. Hayır, 67.2 olarak çıkmış. Ben şaşırdım. Hayır, gerçi iş arayan pişman, iş bulan bin pişman ama <laughs> çalışma koşulları dolayısıyla.
Pişman. Bu sorunun bir açıklaması şöyle olabilir. Tabii ben onu da sorsalar belki onu da buradan anlatmak daha doğru olurdu.
Hı hı.
Emeklimiz çok bizim.
Evet, doğru.
Yani emeklimizin çok olması ve bu iş piyasasının bu kadar daralması dolayısıyla öyle bir sebep sonuç ilişkisi olabilir burada.
Şimdi şöyle,
Ayrıca %32.8 de çok yüksek bir rakam. Onu da söyleyeyim.
evet. Tabii tabii. O da öyle. İşsizliğin tüm siyasi parti seçmenleri nezdinde önemli bir sorun olduğu görülürken en yüksek oranda evet cevabı %44 ile bu pazar genel seçim olsa oy tercihi HDP olacak olan seçmenlerden gelmiş diyor. 31 Mart seçim tercihi CHP ve AK Parti olan seçmenlerin de işsizlik düzeyinin %32-33 aralığında olduğu saptanmış.
O da az değil.
Evet, o da az değil.
Ama tabii HDP <laughs> şeyi de sonucu da ilginç.
Evet.
Yani burada geçmişte HDP'ye oy verenlerin sayısı çok da önemsenmiyordu ama son yıllarda zaten milletvekili çıkaracak düzeye geldi. Belki önümüzdeki süreçte daha da fazla milletvekili çıkarabilirler. Şöyle söyleyeyim. Türkiye İşçi Partisi'nin Sol Birlik adı altında üçüncü bir ittifak çalışması var. Eğer bu gerçekleşirse yani İzmir'de 3-4 parti bir arada seçime girerlerse zaten %10 barajı sorunu da olmayacağı için CHP'den ve sol kesimden oy kaymaları da olabilir.
Şimdi geçelim bir diğerine. Bu sosyal yardımı nereden aldınız sorusuna. Sosyal yardım da belediyeler önde başlığı çıkıyor. Büyükşehir Belediyesi, hükümet ve ilçe belediyesi olarak üçe bölmüşler sosyal yardımları. %40.1'i hükümet demiş, %41'i ilçe belediyesi. Değil mi? Yanlış görmüyorum renkleri. Hayır, pardon. Büyükşehir Belediyesi, şuradan bakayım. %18.9 ilçe belediyesi. Yani hükümette Büyükşehir hatta hükümeti bir puanlık bir farkla geçmiş.
Burada zaten yatırım bütçeleri son dönemde geçenlerde Abdülbatur'un da söylediği gibi mesela 3 ay yatırımları durdurup yardım bütçesine dönüştürmeye kararı aldık dedi.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle yoksullaşan insanlarla ilgili bu süreçte Ankara, İstanbul ve İzmir Büyükşehir Belediyelerinin önderliğinde, tabi buralarda nüfuslar da yoğun, sosyal yardımlar yapıldı.
Hı hı.
O yetmedi, dayanışma ağları kuruldu. Yani bir dönem su faturası ödendi, başka şeyler yapıldı. Yeni bir projeyi daha hayata geçirdi Büyükşehir Belediyesi. Dolayısıyla belediyenin bu orana ulaşmış olması, bir de somut bir soru karşılığında bu oranı görmemiz, bu işin çok yerel yönetimler tarafından doğru yapıldığı sonucunu doğuruyor.
Evet.
Bir de devletin yaptığı sosyal yardım vakıfları filan en başındaki gibi çok işlevsel değiller. Ve insanlar gidip o araştırma bilmem bitene kadar sorgu, sual, yani orada da bir ivme kaybettiler. Sosyal yardım vakıflarında. Biraz oralar da siyasileşti.
Hı hı.
Oysa Büyükşehir Belediyesi veya ilçe belediyesi direkt yoksulluk üzerinden yardım yapıyor. Muhtar bir şey onaylıyorsa, çünkü en yakın gözlemleyen muhtar. Yani küçük bir soruşturma yapılıyor, öyle ağır bir soruşturma yapılmıyor.
Hı hı.
Onun için belediyelerin bu anlamda seçime girildiğinde de bu işleri çok büyük avantaj sağlayacak onlara.